Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. İnşallah bugün Müddessir suresi üzerinde sohbet etmeye çalışacağız. Bu sure-i celile bilindiği üzere Kur'an-ı Azimüşşan'ın ilk inen surelerinden. Alak suresinden sonra Müzzemmil suresi, Müzzemmil suresinden sonra da Müddessir suresinin indiği rivayeti daha kuvvetli bir görüşle nakledilmiştir bize. Biz de Müzzemmil suresinden sonra Müddessir suresine geçiyoruz. Bu iki sure-i celile arasında hem benzerlikler var hem de çift taraflı bir iç dizayn, bir dış dizayn veyahut da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın iç dünyası, dış dünyası, dışa karşı hazırlanması gibi bir taksimat var. Genellikle eğer hatırlayacaksanız Müzzemmil suresi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın iç dünyasını inşa ediyordu. Yani peygamberin iç dünyasını peygamberliğe hazırlıyordu. Ve tabii bu da özellikle gece hayatı ile, gece ibadetiyle, Kur'an, ciddi tane tane Kur'an kıraatiyle Allah-u Teala Resulü'nü buna hazırlıyordu ve sana inna senulqi aleyke kavlen sagila, yani sana çok ağır bir söz vahyedeceğiz. Yani dağların, taşların taşımaya güç yetiremediği bir vahyi, bir davayı sana yükleyeceğiz. Onun için kalk ve gece kendini buna hazırla buyuruyordu. Şimdi ayrı bir olay var. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah-u Teala inşa ediyor ama bu defa görüleceği üzere dışa karşı, evet dışa karşı inşa ediyor.
Muhterem izleyenlerim, hem müzzemmil kelimesi hem müddessir kelimesi birbirlerine çok yakın. İkisinde de örtülere bürünme, örtünme, yüklenme anlamı var. Ama birisinde gece kalk deniliyor, geceyi ihya etmek için kalk deniliyor. Burada Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel müddessir kum feenzir. Kalk ve uyar. Ne zaman? Herhalde gündüz. Yani biri Resulünü gece hazırlıyor, öteki de öteki sure-i celile, bu sure-i celile de gündüze hazırlıyor. Evet, müddessir kelimesi, desera kelimesi, tedessera kelimesi genellikle örtünmek anlamı var içerisinde. Ama birisi üzerine örtü almak, birisi altına örtü almak, altına bir şey alarak uzanmak, böyle bir anlam var. Fakat her şeye rağmen arasındaki kesin fark fazla, yani net ve berrak bir şekilde ortaya konulamıyor tefsirlerde. Genellikle birbirine karıştırılıyor. Demek ki ortak yönleri de var. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel müddessir. Ey örtünen, ey bürünen kişi, peygamber, kalk. Ya eyyühel müddessir, kum feenzir. Kalk, kıyamet. Kum, kame, ikame. Hep bu kelimeden gelir. Hatta kaim, kaymakam, yani ayağa kalkmak, ayakta tutmak. Kaimül makam, yani makamı ayakta tutmak. Gece de, gündüz de. Yani Allahu Teala Resulüne gece kalk dediyse geceyi ayağa kaldır. Kıyamet. Şimdi de gündüz kalk. Ey peygamber, artık sen içine dönme. Bir rivayete göre de vahiy kesilmiş. Yani vahye ara verildiğine dair hepimizin bildiği bir rivayetler var. Yani ilk inen İkra Sure-i Celilesi'nden sonra vahyin kesildiğine dair epeyce rivayet var. Fakat şöyle bir yanlış anlaşılma var. Hatta birileri bunu 2,5 yıla kadar çıkarıyor ki bu doğru değil. Yani en fazla olsa olsa birkaç ay olma ihtimali daha fazla. Sonra vahyin böyle illaki peş peşe mi geleceği, böyle bir iddia yoktu zaten. Biraz da bu bilinmediği için, Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu bilmediği için, yani İkra'dan sonra, Hira'dan sonra artık durmadan her gün Cebrail aleyhisselam gelecek, her gün vahiy getirecek gibi belki böyle bir beklenti vardı. Bu olmayınca, yani araya birkaç ay girince Efendimiz aleyhissalatü vesselam rivayete göre tedirgin olmuş, üzülmüş, hüzünlenmiş ve bundan dolayı da bunu rivayet edenler de bize fetret devri, yani vahyin fetrete ara verildiği bir dönem zannetmişler. Halbuki bu öyle önemli büyük bir vakit değil. Bunu buradan anlıyoruz. Bu Sure-i Celile'den anlıyoruz. Evet. Ya eyyühel müddessir kum.
Ayağa kalk ve enzir ve inzar et, uyar, insanları uyar. Bu inzarın içerisinde tabii genellikle biraz daha korku var. Uyarı genellikle müjdeden ayrıdır. Zaten beşir ve nezir, dikkat edin. Beşir ve nezir, birisi müjdelemek, birisi uyarmak. Uyarmak biraz daha korku, kötü bir akıbetle uyarmak var. Bazıları hocalarımıza kızarlar. Cehennemden çok bahseden hocalarımıza biraz şey yapar. Ya biraz da cennetten bahsetsene hocam. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem beşir hem nezir, mübeşşiran ve nezira, yani hem müjdeleyici hem uyarıcı. Biraz müjdeyi de ver derler. Ama burada dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim inzar ile başlıyor. Niye? Çünkü ortalık kötü. Yani ortada yani öyle daha henüz cenneti hak eden falan birileri yok. Yani güzel güzel salih amel işleyen, iman eden yani insanlar mı var ki ortada onlara bir şeyler müjdelenecek? Onun için ne yapılıyor? Elbette uyarı. Niye? Tablo kötü, fotoğraf kötü, Mekke'nin görünümü kötü. Mekke yani bir zulüm şehri olmuş. Görünür görünmez bir zulümle kaplı ortalık. Yani faiziydi, içkisiydi, kumarıydı, çocukların diri diri toprağa gömülmesi, putperestlik. Böyle bir yerde neyi müjdeleyeceksin? Elbette inzar edeceksin. Onun için Allahu Teala Resulünü zaten Efendimiz daha önceki sohbetlerden hatırlayacak olursanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten bu endişeyle, bu kaygıyla yaşıyor. Yani gördüğü manzaralardan bir tedirginliği var. Şahit olduğu, her gün seyrettiği olaylar içini karartıyor, mahvoluyor bir arayış içerisinde. Onun için elbette ne denecek? Kum feenzir, kalk ve uyar. Bu kötü gidişatın önüne dur ve insanları uyar. Yani bu inzar kelimesinin muhterem izleyenlerin bir başka anlamı da hatırlarsınız nezir. Nezir adak var. Adak anlamı da var. O da bu kelimeden geliyor. Yani kendini ada. Ey Resulüm kalk ve kendini ada. Hem uyar hem de kendini bu dava için, ben sana bir dava yüklüyorum. O davaya kendini ada. Yani adamak çok önemlidir aziz ve muhterem izleyenlerim. Yani kelime kötü de full time. Yani her şeyini Allah'a ver. Allah'ın davasına ver. Yani saat 5'ten sonra cumartesi pazar falan değil. Veya boş vakitlerinde hani hobi deniliyor birileri. Yani asıl işleri var da bazı insanların cumartesi pazar günleri veya boş kaldığı vakitlerde saat 5'ten sonra uğraştığı şey. Ha bu Öyle değil ey Resulüm, adayacaksın. Kendini hep bu davaya adayacaksın. Hem insanları inzar edeceksin, uyaracaksın. Hem de bu davaya her şeyinle adanacaksın. Kendini adayacaksın. Anlamı da var. Bu kelime zaten oradan geliyor. Ve bir de ilerideki ayetlere de baktığımızda bu biraz daha net anlaşılıyor. Yani Allahu Teala bir kulunu hep kendisine istiyor. Benim olacaksın. 24 saat benim olacaksın. Bana çalışacaksın. Benim dinim için, benim davamı tebliğ için çalışacaksın. Onun için ada. Kendini ada buyuruyor. Yani sözü uzatmayalım da bugün adaklara çok ihtiyaç var. Yani bugün İslam davası için madem yeri geldi, madem Kur'an sohbeti yapıyoruz, nasibimizi almamız gerekiyorsa veyahut da hocam bu ayetten bize ne? Ha, bize de bu aynı şeyi Allahu Teala bizden de istiyor. Yani en azından bugün bu dünyada Allah'ın dinine 24 saat adanacak kişiler gerekiyor. Allah'ın dini saat 5'ten sonra, cumartesi öğleden sonra falan. Yani tamam, Allah razı olsun o anlamda çalışanlara da yani bir şey demiyoruz ama bizim görebildiğimiz kadarıyla Allah'ın dinine kendisini adayacak insanlar gerekir. Eğer bu din devam edecekse, bu din, bu emanet bizden sonrakilere kirletilmeden, eğilmeden, bükülmeden, kırılmadan devredilecekse bugün Müslümanlardan bazıları en azından kabiliyetli olanlar veya kabiliyeti biz bilmeyiz. Herkes kabiliyetini görür görmez, kabul eder etmez, o ayrı bir olay. Yani Hazreti Meryem gibi adanması icap ediyor. Peygamberler gibi birileri kendilerini Allah'ın dinine 24 saat yani adaması gerekiyor ki bu din kıyamet gününe kadar güzelce elden ele, dilden dile, gönülden gönüle devredilebilsin. Evet. Kum fe enzir. Kalk. Ayağa kalk. Kıyamet. Ayakta tut. Allah'ın dinini, vahyini ayakta tut. Kendini ada ve insanları da uyar. Evet, insanları uyar. Ya eyyühel müddessir, kum fe enzir ve rabbeke fekebbir. Ve Rabbini tekbir et. Rabbini büyükle. Kelime biraz, ben Türkçeden bir karşılığını bulamadım. Büyük anlamı var tekbirin, kebirin, ekberin. Yani büyük kelimesini kullanıyoruz ekberi anlatabilmek için ama büyükle. Yalnız burada bir eksiklik oluyor. Tam anlatamıyoruz. Büyüt demiyoruz. Büyüt demek yani aslında küçük de sen büyüt gibi, haşa. Böyle bir anlam, bu anlam yok burada. Allah zaten ekber de sen kendi dilinde, kendi beyninde, kendi kalbinde, kendi dünyanda büyüt Allahu Teala'yı. Allah zaten büyük. Sen ekber desen de ekberdir.
Allahu Teala'yı durmadan, yani Allahu Ekber diye yani dilinle, gönlünle yüceltsen de Allahu Teala aynı Allahu Teala'dır. Senin bağırman, çağırman, tekbir getirmen, yani tazim etmen bir damla Allahu Teala'nın azametine, kibriyasına, büyüklüğüne bir damla katkıda bulunmasa. Önce bunu bilelim. Yani benzetmek olmasın, dünyadaki şeyler öyledir ha. Dünyada insanlar yüceltir birilerini, yani alkışlarla yüceltir, yine kendiler alaşağı ederler, öyle değil mi? Yani siyasileri, bilmem şöhretleri, şunları bunları hep insanlardır. Abartan da insanlardır, yerin dibine batıranlar da insan, küçülten de insanlardır. Haşa, yani bizim Rabbimize karşı ekber dememiz, minarelerden ekber diye bağırmamız, yani Allahu Teala'yı yüceltmez. Allah aynı Allahu Teala'dır. Hiç zerre kadar bir damla şanına, izzetine, azametine hiçbir damla ilavede bulunamayız. Hatta dünyanın hepsi, şu anda 7 milyar insan dünyada secdeden kalkmasa, Allahu Ekber diye bağırsa, gözyaşı dökse, hepsi Cebrail aleyhisselam gibi olsa, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed aleyhisselam gibi takva ehli olsa, 7 milyar insan, 7 milyar insan evet aynen böyle olsa Allahu Teala yücelmez. Allah aynı Allahu Teala'dır. Ve bunun zıttı zaten şu söylediğim aslında hadisi kutsi. Vaktinizi almayayım diye biraz daha günümüz Türkçesine çevirerek söylüyorum. Yoksa hadisi kutsidir. Yani şu anda dünyanın hepsi, özür dilerim, iblis olsa, hepsi şeytan olsa, bütün 7 milyar insanın hepsi şeytanlaşsa, iblisleşse, hepsi Firavun gibi olsa, hatta ya hepsi, özür dilerim, zani olsa, içkici olsa, kumarcı olsa, yani 7 milyar insan durmadan küfür işlese, fuhşiyat işlese, kötülük işlese, Rabbimizin şanından, izzetinden, azametinden, kibriyasından bir damla eksilmez. Ha, bu da çok önemli. Allahu Teala aynı Allahu Teala'dır. Şöyle bir düşünün hele aziz ve muhterem izleyenlerim. Dünya dediğin ne ki zaten? Dünyanın cüssesi ne ki? Farz-ı misal verelim bugün. Olur şöyle bir yıldızda olsak, bir yıldıza misafir olarak gitmiş olsak, götürseler bizi. Kendimiz gitsek bir yıldızda misafir olsak, şu gökte seyrettiğimiz yıldızlardan birinde olsak. Bize deseler ki, ya biz nereden gelmiştik buraya? Dünya. Nerede bu dünya? Göster deseler kimse gösteremez. Niye biliyor musunuz? Kaybettiğinden falan değil. Yani o kadar milyarlarca gökteki ışığın içinde hangisi diye şaşırdığımızdan dolayı değil. Niye biliyor musunuz? O gökyüzünde seyrettiğimiz milyarlarca küçük yıldız var ya görünüş. Onların biri bile kadar değil dünyada onun için. Ancak şöyle tarif ederler dünyamızı. Deseler ki dünyamız nerede ya, biz nereden geldik? Arkadaş bak hele şurada bir ışık gözüküyor, bak bir yıldız. Ha işte o güneş.
Anladın mı? O güneş. O güneşin yanında şimdi gözükmüyor. Ta yaklaşınca orada dünya diye gözükmeyen bir şey var. Oradan geldik. Şimdi muhterem izleyenler, yani senin üzerinde bulunduğun dünyanın cüssesine ki sen kim olacaksın? Hele bir de zaman bakımından ele alalım. Rivayete göre şu anda dünyanın 5 milyar yıllık bir ömründen bahsediyorlar. Ben, sen, biz kimiz? Ömür bakımından kimiz? Düşünün hele. Hiç adımız anılmaya değer mi? 60, 70, 80 yıllık bir ömür. Yani 5 milyar yıl içerisinde. Bu nedir? Hatta bir de ilginçtir. İnsanoğlunun tamamının dünyaya getirildiği de daha yenidir ha. Yani en fazla bilemiyorum benim okuduğum, anladıklarımdan. 50 bin yıldan öteye gitmez bizim mazimiz. Allah bilir kıyamete de epeyce yaklaştık. Yani insanlığın topunun ömrü nedir? Aynen televizyonun birinin altından geçen bir defacık bir altyazı gibidir. Bir defa geçiyor, bir daha da geçmiyor. O kadar kısa. Ömrümüz de böyle, cüssemiz de böyle. Yani şimdi soruyorum size. Allah aşkına isyan etsek ne yazar? Melek olsak ne yazar? Şeytan olsak ne yazar? Koskoca kainatın içinde iğnenin ucu kadar bir dünya varmış. O dünyanın üstünde bir kıpırdayan birileri varmış. Ya secde ediyormuş, ya isyan ediyormuş. Yani söyleyin Allah aşkına, Allah-u Teala'yı hiç kelime kötü de ırgalar mı hiç? Allah-u Teala'nın nesine yani? Allah-u Teala öylesine yüceler yücesidir. Onun için ekber derken, yani ve rabbeke fekebbir derken, bu zannetmeyin ki haşa alkışlarla Allah'ı yüceltme, bir siyasiyi yüceltme gibi değildir. Bizim gönlümüzde yüce olacak. Bizim kafamız, yoksa Allah ekberdir. Sen ekber desen de ekberdir. Ne dersen de Allah-u Teala ekberdir. Ama ben ekber dersem benim yanımda ekber olacak ve ben kazanacağım. Yani Rabbim sen ekbersin. Senin sözün ekberdir. Senin hatırın ekberdir. Senin rızan ekberdir. Senin hoşnutluğun ekberdir. Ötekilerin hepsi hiç yani. Benim için hiçtir. Bu anlama. Yoksa aziz ve muhterem izleyenlerim, yani gerek namazın içinde, gerek ezanda ve gerekse dilimizde, dünyada, yani durmadan tekrar ettiğimiz, namazlarımızın sonunda tekrar ettiğimiz Allahu Ekber kelimesi veya başka kelimeler, Allahu Teala'yı tekbir ettiğimiz kelimelerle söylediğim gibi biz ancak kendimiz kazanırız. Yani Allah'ım senin hükmün aler-ra'si vel-ayn, yani benim başım gözüm üstüne ekberdir. Hatırın en büyük hatırdır. Senin rızan, senin hoşnutluğun benim yanımda ekberdir Allah'ım. Yani Aslında tekbir budur. Yoksa söylediğim gibi haşa zerre kadar Allahu Teala'yı yüce, o kimin haddinedir? O kendi ekberdir. Evet. Onun için aziz ve muhterem izleyenlerim, tekbirlerimize iyi dikkat edelim. Yani ağzımız ekber derken, Allahu Ekber derken eğer içimizde başka bir ekber varsa iş tehlikedir. Yalancılık yapıyoruz. Yani illa kötü değil ha, isterse iyi olsun. Ağzımız Allahu Ekber derken, yani müezzin Allahu Ekber derken, eğer kalbinde başka bir ekber varsa, çeki, senedi, borcu daha ekberse veya başka güzel bir şey daha ekberse, birilerinin hatırı daha ekberse, birilerinin hatırını yapmak için koşuşturuyorsa bir insan, yani boşuna ağzıyla Allah Ekber demesi kendisini yalanlıyor. Benzetmek olmasın, bu biraz şuna benzer. Yani ancak biz gördüğümüz şeylerden misal verebiliriz Allahu Teala. Teşbihte hata olmasın. Diyelim ki biz bir şehirde yürüyoruz. Fakat bize biri bir kelime ezberletmiş. Ya bir şarkıdan aklımızda kalmış, ya bilmem bir şeyden aklımızda kalmış ve diyoruz ki efendim falan en büyüktür. Efendim İstanbul'un en büyüğü falan kabadayıdır diyoruz. <laughs> Diyelim ki bir mafya babası veya bir başka bir şey, yani falan en büyüktür İstanbul'da diyoruz. Fakat yani onu daha sonra gördüğümüz halde şey hiç takmıyorsak, hiç yani öyle sadece bu lafı biri ezberletmiş ya bir şarkıdan ya bir türküden ya bir slogandan dilimizde kalmış, kulağımızda kalmış, onu tekrar ediyoruz falan en büyüktür diye. Fakat onu gördüğümüz zaman hiç bakmıyorsak, hiç önemsemiyorsak bu nedir? Bu dilimizle tavrımız, esas hayatımız birbirine uymuyor demektir aziz ve muhterem izleyenlerim. Onun için bu Allahu Ekber kelimesine çok çok dikkat edelim. Yani eğer bir İslam ülkesi, yani İslam ülkesinde veya bir Müslümanlar yeni bir yeri, yeni bir kasabayı, yeni bir şehri, yeni bir köyü fethetmişlerse orada namaz vakti falan olmadığı halde hemen ezan okunurmuş. Biliyor musunuz? Bu bir sünnet-i seniyyedir. Diyelim ki Müslümanlar bir şehre girdi, orayı aldılar, bir kasabaya girdiler, orayı aldılar İslam orduları. Yapılacak ilk iş o şehrin yüksek bir yerine çıkıp Allahu Ekber, Allahu Ekber demek. Yani bundan sonra burada hükümlerin en büyüğü Allah'a aittir. En büyük hüküm Allah'a aittir. Söz Allah'ın sözüdür bundan sonra. Bu ülkede, bu kasabada, bu şehirde, bu köyde Allah'ın de diyorlar. Allah'ın sözünün üstünde söz yoktur. Allah'ın hatırının üzerinde hatır yoktur. Ekber olan Allah'tır demek.
Onun için muhteremler, bu var ya bir insanın saadeti için de muazzam bir anahtardır. İyi dikkat edin. Bugün neleri büyütüyoruz? Büyüttükçe batıyoruz ha. İster iyi şeyleri büyütelim, ister kötü şeyleri büyütelim. Hele kötü şeyleri büyütmek tabii daha da kötü oluyor, abes oluyor da bir Müslüman düşününüz ki kafasında büyük büyük şeyler var. Allah'tan başka büyükler var. Müslümanım dediği halde, ezan dinlediği halde, namaz kıldığı halde, Allahu Ekber dediği halde ve yani tesbihinde Allahu Ekber dediği halde, eğer kalbinde daha büyük büyük kaygıları, daha büyük büyük sancıları, daha büyük büyük endişeleri varsa Allah'tan daha büyük, yani Allah'tan daha böyle çok razı etmek için çırpındığı, koşuşturduğu bir makam, bir kişi falan varsa, yani bunlara dikkat etsin, bu çelişkiye düşmektir. Yani hayatta çelişkiye düşmek. Hem bu sadece bizi kıyamette kötü bir yere götürmede, dünyada da aslında şey yapmaz ha, mutlu etmez. Allah'tan başka birilerini, bir şeyleri büyüttükçe biz batarsa bize yakışmaz. Bir insanın yüceltmesi gereken, ekber diye tekrar etmesi gereken şey nedir? İşte bu tekbirdir. Allahu Teala'dır. Onun için aziz ve muhterem izleyenlerim, iyi dikkat ediniz. İslam tarihine, Siret-i Nebi'ye iyi dikkat ediniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı kelimeleri müminlerin diline, kalbine yerleştirmek için yani gerçekten ciddi bir mücadele vermiş. Biliyor çünkü Allah-u Teala hatırlatmış, göstermiş. Onun için açın, hadis kitaplarına bakın, namazın tarihçesine bakın, tekbirlerin tarihçesine bakın. Yani şu Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber kelimelerini Efendimiz bizim dilimize nakşetmek için neler yapmış, neler yapmış. Hadislere bir bakın. Namazlardan sonra yani bunların tekrar 33 defa Allahu Ekber, 33 defa Elhamdülillah falan demekle ne kadar kazandığını, neler kazanacağını müjdelemiştir. Evet, muhterem izleyenlerim, ben sohbeti burada noktalıyorum. Çünkü öteki ayeti kerimelere geçsek biraz uzun sürecek. İnşallah önümüzdeki sohbetimizde kaldığımız yerden Müddessir suresinin hemen 3. 4. ayeti kerimelerinden başlamak üzere Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.